Bismillahirrahmanirrahim. Allah'a hamd, alemlere rahmet Muhammed Mustafa'ya, onun temiz ehli beytine ve seçkin eshabına selam olsun. Peygamber sevdalısı halkımıza yönelik her sene düzenlemiş olduğumuz siyer sınavının 8.sini 17 Şubat'ta düzenleyeceğiz inşallah. Siyer sınavlarımızı düzenlememizin amacı hiç kuşkusuz çocuklarımıza, gençlerimize, halkımıza Peygamber Efendimiz'i, onun örnek yaşamını anlatmak, Peygamberimizin kurtuluş gösteren yolunu konusunda halkımızı bilinçlendirmektir. Bugün insanlık büyük bir buhran içinde bucalamaktadır. Dünyadaki ahlaki yozlaşma Müslümanların da geleceğini tehdit etmektedir. Günümüzde hakim olan Batı uygarlığı insanlara felaket, mutsuzluk, yozlaşma, ahlaki buhran, anarşi ve zulüm getirmekten başka bir şey yapmamıştır. Dünya halkları, İslam ümmeti bir kurtuluş yolu aramaktadır. Kurtuluş ve mutluluğun yolu Peygamberimize yönelmekte, onun ahlakını örnek almakta geçmektedir. Biz düzenlediğimiz siyer sınavlarıyla bu sürece katkı sağlamak, halkımızı Peygamberimizle buluşturmak istemekteyiz. Bu yılda onu oku, onu yaşa temasıyla Türkiye geneli Ümre ve 2000 ödüllü 2019 siyer sınavımızın 4 kategoride yapacağız inşallah. 4 ve 5. sınıf öğrencilerimize yönelik 1. kategori kitabımız Feyzullah Zerey'in En Güzel Örnek Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. 6, 7 ve 8. sınıf öğrencilerine yönelik 2. kategori kitabımız Mehmet Ali Gönül'ün Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam adlı kitapları olacaktır.
Yine lise öğrencileri için 9, 10, 11 ve 12 sınıflar için örgün eğitimde okumayıp 2001 ve sonrası doğumlu olanlara yönelik 3. kategori kitabımız İdris Simsek'in Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i tanımak ve belirtilen eğitim kurumları dışında kalan 4. kategori kitabımız Hüseyin Yıldız'ın Resul-i Ekrem Aleyhisselam adlı eserleri olacaktır. Her dört kategori için yukarıda isimlerini verdiğimiz kitaplarımızın www.peygambersevdalileri.com ve siyersınavı.com sitelerimizde isteyen okuyucularımızın faydalanması için sesli bir şekilde yayınlamış bulunmaktayız. Arzulayan kardeşlerimiz bu dört kitabı bu sitelerimize girerek sesli dinleyebilir ve indirebilirler. Bu yılda sınavımızı kazanan kardeşlerimize yönelik birçok ödülümüz olacak. Türkiye genel dereceye girecek ilk 5 kardeşimizi inşallah Ümre'ye göndereceğiz. Dereceye giren diğer kardeşlerimiz ise dizüstü bilgisayarlar, tam yarım ve çeyrek altınlar, siyer kitap setleri, tabletler, bisikletler, sırt çantaları, taşınabilir şarj cihazları, flash bellekler ve daha birçok hediye ile 2000 ödül beklemektedir. Kardeşlerimizden kaybedeni olmayan bu sınava kayıt yaptırmayı unutmamalarını, fırsatı kaçırmamalarını istiyoruz. Sınavımıza son başvuru tarihi 3 Şubat 2019, sınav tarihi ise 17 Şubat 2019 Pazar günü saat 11.00'da başlayacak sınavımız için detaylı bilgi almak isteyen kardeşlerimiz www.peygambersevdalıları.com ve siyersınavı.com adreslerine başvurabilirler. Peygamber sevdalısı halkımızdan kaybedeni olmayan bu sınava kendileri başta olmak üzere yakınlarını, akrabalarını, dost ve komşularını kaydetmelerini bekliyoruz. Bu güzel hayırlı işte herkesin üzerine düşeni yapması, bu hayırlı işe ortak olmasını temenni ve dileğimizdir.
Kolay gelsin abi.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Siyer sınavına kaydı yapılıyor mu abi?
Yapılıyor.
Bize bir form verseniz.
Tabii. Gençler bu formları dolduruyorsunuz. Bu formdan sonra kaydınızı yapıyoruz. Buyurun, kalemlerinizi de alın.
Allah razı olsun gençler. Bir dakika. Kitaplarınızı da vereyim ben size. <clears throat> Gençler, bu kitapları size veriyorum. Bu sınavda çıkacak sorular buradadır. Bunları iyice okuyun.
Teşekkür ederim.
Kendinizi biraz geliştirin. İnşallah sınavda da birinci olursunuz. Allah'ın izniyle.
Amin.
Kalem de verelim. Başka bir şey gerekmiyor değil mi? Gerçek kimlik numarası yazıyorsunuz. Kimlik bilgilerini burada okuduğumuz okulu. 12 mi? 11 mi? 11, 12. Sizinki diğer değil mi? Yetişkinler için. Yine dördüncü kategori.
Biz yalnız bir noktada o kadar kayıt yaptık başkanım.
Vallahi Reyzan abi şu bir.
Bir tane mi Sokrates olması?
Siyer sınavıyla ilgili yoğun bir katılım var. Şu ana kadar en azından bizim aynı bir noktada bizim kendimiz 250'ye yakın kayıt yaptık ve kayıtlar devam etmektedir yoğun bir şekilde. Talep var. Çocuk, kadın, genç, kızlar gelip yoğun bir şekilde kayıt oluyorlar sınava katılmak için. Bu şekilde de iyidir. Yani en azından her katılan Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını mükemmel bir şekilde öğreniyor. O kitabı defalarca okuyup onu en azından hayatını anlamış oluyor yani. İyidir. Yani bunların sürekli yapılması gerekir ki yani millet Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hayatını iyi öğrensin.